Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl arkadaşınızla karşılıklı oynayacağınızı göstereceğim. Şimdi öncelikle iki yolumuz var. Mesela E S C deyip yerel ağda paylaş, ileri izin ver, açık, yerel ağ dünyası baş, başlat dediğiniz zaman da online oluyorsunuz. Ama daha bir kısa yol daha var bunun. T slash publish yazıyorsunuz. Aynı port gene sunuldu. Sonra yan, ben tek oynayacağım, yani kendi kendime oynayacağım için sıkıntı yok. Şimdi ben videoyu kesmek zorundayım. Geri başlatacağım. Çünkü bir orada benim bir I P'm yazıyor. Tamam, ben girdim. Yani hiçbir şey yapmadım yani. Oyuna dön ee, demişiz. Bakayım, ha adamın içinde doğdum. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşım adı neymiş? A S D S D A S. Adı neymiş? Y G T, yani Yiğit. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ve bay bay.